Merhaba, ben Doktor Hande Ayparçası. Bugün sizlere cilt lekeleri ve tedavilerinden bahsedeceğim. İçinde bulunduğumuz yaz dönemi ve sonrasında en çok karşılaştığımız problemlerden biri cilt lekeleri. Cilt lekeleri en sık güneş ışınlarına maruziyetle beraber hormonal dengesizlikler, gebelik, yaşlılık lekeleri, akne sonrası skar izleri veya yanlış yapılan uygulamalar gibi nedenlerle oluşabilmektedir. Leke oluşumunun temel mekanizması cildimizde renkten sorumlu melanin pigmentinin normalden fazla çalışmasıyla oluşmaktadır. Tedaviler melanin pigmentinin fazla üretim yapmasını engellemeye yöneliktir. Hasta leke nedeniyle başvurduğunda öncelikle cilt analizi yapılmalıdır. Tedavi protokolü hastaya göre belirlenir. Leke tedavisinde peelingler ve mezoterapi gibi işlemlerden faydalanılır. Peelinglerle ciltteki ölü dokuyu uzaklaştırıp cildin geçirgenliğini artırarak uygulayacağımız mezoterapinin etkinliğini arttırıyoruz. Peeling uyguladığımız hastalara ev devam ürünleri önererek yapılan tedavinin devamlılığı sağlanır ve lekenin tekrardan oluşması önlenmiş olur. Leke tedavisinde tek seans ve tek işlem yeterli değildir. Kombine tedaviler şeklinde en az 2-3 seans yapılmalıdır. Lekelerden korunmanın en iyi yolu güneş koruyucu kullanmaktır. Güneş koruyucu kullanırken yapılan en sık hatalardan biri güneş koruyucunun üzerine kapatıcı sürmektir. Kapatıcılar güneş koruyucunun koruma özelliğini azaltmaktadır. Bu yüzden hem kapatıcı hem güneş kremi kullanmak isteyenlere tavsiyem renkli güneş koruyucular kullanmalarıdır. Cilt lekesi tedavilerinde eğer lazer uygulamaları yapılacaksa kış mevsimi tercih edilmelidir. Çünkü lazer uygulanan bölgede cilt hassaslaşır ve güneş ışınlarının leke oluşturma olasılığı artar. Diğer bir tedavi çeşidi olan mezoterapiler ise yaz kış fark etmeksizin uygulanabilir. Mezoterapi uygulamaları cildin 2 ila 4 mm arasındaki derinliğine özel leke açıcı maddelerin enjekte edilmesidir. Cilde yapılacak yanlış uygulamalar lekeyi daha dirençli hale getirir ve iyileşme çok daha uzun bir süreç ister. Bu sebeple bütün uygulamalar kesinlikle alanında uzman kişiler tarafından yapılmalıdır. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim.